Irak'ın dış mihraklar tarafından, dikkat buyurun, Amerika, İngiltere demiyorum, çünkü onları dış mihraklar taşeron olarak kullanıyor. Asıl inisiyatif sahibi olan dış mihraklardır. Dış mihraklar tarafından kuvvet kullanmak suretiyle zorla işgaline teşebbüs edilmesi, gerçekte sadece Arz-ı Mevud'un İsrail'e katılması suretiyle Büyük İsrail'in kurulması planının bir parçasından ibarettir. Söylenen zahiri sebeplerin hepsi insanlığı aldatmak, maskelemek ve asıl gayeleri saklamaktan ibarettir. Bu noktayı birkaç cümleyle bir kere daha açıklamakta yarar görüyorum. Bilindiği gibi yeryüzünde 6 milyar insan yaşıyor. Bunun 1,5 milyarı Müslümandır. Biz Müslümanlar inancımızdan dolayı hareket noktamızın temeli sevgidir, şefkattir. Gayemiz de bütün insanlığın saadetidir. Müslüm gayrimüslim. Hepsi Allah'ın kuludur. Hepsinin saadetini isteriz. Saadete erişmek için yeryüzünde adil bir düzenin kurulması lazımdır. Herkesin eşit haklara, hürriyetlere sahip olması lazım gelir. Böyle olsun, herkes mesut olsun. Bizim inancımızın temeli budur, özü budur. Ama ne yazık ki 6 milyon insan hepsi bizim gibi düşünmüyor. Bunların içerisinde bir takım mihraklar var. Bu mihraklar bizim hatta kolay kolay kavrayamayacağımız şekilde 5000 yıldan beri belli bir inanca sahiptirler ve bunu gerçekleştirmek için ellerine gelen her türlü gayretle çalışmaktadırlar. Ve 5000 yıldan beri çalışmaları suretiyle bir altyapı meydana getirmişlerdir. Bugünkü dünyanın anatomisini inceleyecek olursak, bu dünyada şu anda birkaç asırdan beri etkin gücün bu dış mihraklar olduğunu apaçık bir şekilde görürüz. Bunlar neye inanıyorlar ve ne istiyorlar? Bunu bugüne kadar çok söyledik. İnançları şudur. Cenab-ı Allah'ın asıl kulları biziz. Bizim ırkımızdan olmayan, bize köle olsun diye yaratılmıştır. Cenab-ı Hakk'ın bize vaadi vardır. Arz-ı mev'uda hakim olacağız ve ebedi dünya hakimiyetini kuracağız. 5000 yıldan beri bunun için çalışıp altyapısını temin etmişken son olarak Sovyetlerin çökmesi, dağılması, komünizmin iflas etmesi üzerine tek kutuplu bir dünya meydana gelince, o dünyanın tek kutbu durumunda olan Amerika'nın da dış mihraklar tarafından avuçların içerisine alınması sağlanınca, bu sefer dış mihraklar artık 5000 yıldan beri gayesini güttüğümüz dünya hakimiyetini bir an evvel kurmanın zamanı gelmiştir.
Öyleyse kesin hakimiyetimizi kuralım. Hakimiyetimizi kurmak için bizim inancımıza göre önce arz-ı mev'udu almamız lazım. Öyleyse alalım. Arz-ı Mev'ud, İsrail bayrağının üzerinde gösterilen iki tane mavi çizgiyle tarif edilmiştir. Fırat'la Nil arasındaki topraklardır. Bizim Doğu Anadolu'muz ve Kıbrıs Arz-ı Mev'ud'un bir parçasıdır. Dolayısıyla dış mihraklar, işte Türkiye'miz dahil, bütün Orta Doğu'yu önce ezip yumuşak bir lokma haline getirip büyüttükten sonra İsrail'e yumuşak bir lokma olarak yutturmak için çalışmaktadırlar. Bu inançları yokmuş gibi zannetmek en büyük gaflettir. Bunları bilmemek de dünya meselelerini hiçbir zaman anlayamamak demektir.